Ee, sonra böyle çok e, temperament, böyle hareketli, nasıl böyle?
Enerji.
He, enerji, ha, enerji. Ee, ben eve gittim. Kardeşimle ikimiz, gelin hastaydı ya. Geline bir çektik, koyduk. Aynı şeyi ben hemen zaten giyim bile alsam hemen eve gider, o günü bir giyerim çıkarım. Ee, taktım, takıştırdım nerelere yapıştırılacaksa. Ben, bana bir şey geldi böyle. Ruhuma böyle sanki bir aydınlık geldi. Hemen, hemen. Dedim ki psikolojim benim ne kadar rahat, ne kadar şey, olumlu. Ee, iki gün, üç gün oldu. Yeminle söylüyorum. Ben bakardım, gö- görüyorum sanıyordum. Meğersem görmüyormuşum ben. İnsanları böyle bak şimdi o kadar net görüyorum ki hepinizi. O zaman böyle uyur gibiymişim. Bazen de stresler oluyor tabii aile içinde, kendi aramızda, çocuklarım var falan filan. Ee, bu kulağıma verdik o dediler. Yüzde doksan dokuz tıkalı idi bu kulak. Bu duyuyor. Bu iyiydi. Bundan idare ediyordum. Ana e, telefon geldi. Bunu, bunu kullanıyordum. Bayağı üç dört senedir bu kulağı kullanıyordum. E, nasıl olursa telefonu kulağıma tuttum. Aa, kulağım duyuyor. Eşime dedim ki Ahmet ben duyuyorum, sağır değilim artık. <laughs> Bana dedi ki sen dedi ne kadar dedi kendini kaptırdın bu kullandığın kağıt diyor ona. O da kullanıyor. Esas onu kullanması lazım. Kullanıyor ama. Kullanıyor da bazı insan yediğini de inkar eder. Bazı insan e, yaptığı işi severek yapmaz da yapmak icap ediyor diye yapar.
İnanç meselesi.
İnanç meselesi.
Evet.
Ee, ben kramplar girerdi gece, kramplar yok. Daha Arife'den bir gün önce başladım kullanmaya. Efendime söyleyeceğim, burada dört fıtık, burada altı fıtık, <clears throat> doğruysa o röntgenler, M R'lar. Ee, bu sabaha kadar bu boynumu böyle nereye koyacağımı bilemezdim. Kaç kere uyanırdım. Şeytan kulağına kurşun, ben bu ilaçları böyle yapıştırıyorum işte sizinkiler gibi aynı. Neye gerekiyorsa, nerelere ise. Uykularımı çok mükemmel uyuyorum. Bakın gençler, bu benim dediklerim hepsi çok doğru. Hiç çekinmeden tanıştığınız, tanışmak istediğiniz bu ürünlere açık olan insanlara gayet rahat söyleyin. Çekimser durmayın. Olduğu gibi, bak gerçekten bunların hepsi doğru yani.